Herkese merhaba, ben Aynur. Arkadaşlar bugün size bisküviyle hazırlayabileceğiniz bol çikolatalı nefis bir pasta tarifim var. Normalde ben bisküviyle hazırlanan pastaları hiç sevmiyorum. Ama bu o kadar güzel oldu ki hemen tarifini size de vermek istedim. Öncelikle kremasını hazırlıyorum. Kreması için 2 paket mascarpone peynirim var. Bulamazsanız labne peyniri de kullanabilirsiniz. 1 paket schmand kullandım. Schmand bulamayacak olursanız 3 paket labne peyniri kullanın. 200 gram tozsekeri, 1 paket de vanilya şekeri ekledim. Kremamı mikserle güzelce çırptım ve bol çikolataya ihtiyacımız var. Hangi çikolatayı seviyorsanız, evinizde hangi çikolata varsa onu kullanabilirsiniz. Benim evde bulunan çikolatalarım bunlardı. Ben bunları kullandım. Lion vardı, bir de böyle araları boşluklu olan çikolatalar var, çok hafif. Onları kullandım ama dediğim gibi siz damak tadınıza göre çikolatanızı değiştirebilirsiniz. Çikolataları bıçakla böyle küçük küçük doğruyorum. Yarısını kremanın içerisine ekleyeceğim. Diğer kalan yarısıyla da pastamı süsleyeceğim. Şimdi kremanın içerisine ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve kremamız hazır. Bu kremayı başka pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel oldu. 2 pakette çikolatalı sos hazırladım. Bunlar da kaynatılıyor. Siz puding de hazırlayabilirsiniz. İlk önce kalıbımın içine bir sıra kakaolu bisküvi koydum. Arzu ettiğiniz herhangi bir bisküvi çeşidi kullanabilirsiniz. Önce çikolatalı kremayı sürüyorum ve üzerine tekrar bir sıra bisküvi koyuyorum. Ben karıştırdım. Bir sıra kakaolu, bir sıra normal kullandım. Şimdi üzerine bisküvileri <laughs> koymuyoruz. Önce muz koyuyoruz. Ben muz dilimleri koydum. Siz isterseniz daha değişik meyveler de kullanabilirsiniz. Ama çikolatalı pastaya bence muz çok güzel yakıştığı için muz kullanın derim. Şimdi üzerine bisküvileri koyuyoruz ve üzerine çikolatalı hazırladığımız kremayı döküp güzelce sürüyorum. Spatula ile düzlüyorum. Ve tekrar bir sıra daha bisküvi koyuyoruz. Burada da daha değişik bisküviler de kullanabilirsiniz. Pastamızın daha lezzetli olması için 2 paket kremayı güzelce çırptım. Onu da üzerine sürüyorum. Siz krem şanti de kullanabilirsiniz. Bu son işlem gerçekten pastaya çok güzel bir tat katmıştı. Şimdi geri kalan çikolataları da üzerine serptikten sonra pastamı en az 3-4 saatliğine buzdolabına kaldırıyorum. Ben bu şekil hazırladığım pastaları bir gece dinlendiriyorum. Eğer bir gece dinlendirirseniz daha da güzel sonuçlar alırsınız. Kremanız daha sertleşir, keserken zorlanmazsınız. Evet, başta da dediğim gibi ben bisküvili pastaları aslında hiç sevmiyorum. Ama bu pastanın bisküviyle hazırlanmış olduğunu kesinlikle anlamayacaksınız. Ben bile çok şaşırdım. Şimdi pastayı sizin için kesiyorum, tadına bakıyorum.
Yani sunum zaten şahane. Tadını da anlata anlata bitiremedim. Gerçekten çok güzel olmuştu, mutlaka deneyin derim. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz buradan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.